Merhaba arkadaşlar, ben Yetiş Bulat. Sizlerle bugün ince parmaklı keleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, kuyruğu kopabilen ve kaçabilen 1 metre 2 metre kaçabilirler. Ondan sonra yorulurlar zaten başka kaçamazlar. Bu arada Gökalp Ondina ile Serap Sarıtaş ve Supracılar Kadir'ine de abone olmayı unutmayın. Videolar çok güzel. Bu arada bana da abone olun, like atarsanız bu tarz videolar gelecektir mutlaka. Şimdi arkadaşlar, ben bunu bağdan tuttum. Bazen kamuflaj olabilirler. Çok hızlı koşarlar. Kuyruğu koptu mu öyle sallanır. O yüzden kartal falan kuş yakalandıklarında kaçabilirler. Arkadaşlar şimdi size inci parmaklı keleri göstereceğim. Daha sonra size dikenli keleri de gösteririm ama yapıştırın like'ları gelirse. İstiyorsanız bu tarz videolardan gösterebilirim size. Şimdi ben bunu bağdan tuttum. Kuyruğu kopuk. Arkadaşlar bunlar küçük böcekler, sinekler, ince parmaklı gelirler, örümcekler, karıncalar falan yerler. Yani tutarsanız ince parmaklı keler her yerde çıkarlar. Zaten en fazla şehirlerde dolurlar. Duvar çatlaklarına bakın. Oralarda bazen bakabilirler. Ama böyle çatlaklarda aşırı şişlik varsa oraya kırın. Yavruları falan ben eskiden çok tutuyordum. Ve yine karşıma çıktı. Şimdi size göstereceğim. Evet, şöyle yaptık. Beyler. Bakın şöyle yuvası görelim. Şurası yuvası. Bakın orada kuyruğu gözüküyor. Şimdi sizlerle bunu çıkaracağım. Bakın siz de göremediniz, durun. Çıkartayım ben size elimle öyle göstereyim. Ve çok hızlı atiklerdir.
Gel bakayım buraya. Aslanım, gel bakayım. Çok aşırı atiklerdir. Yani tutmak biraz zor. Tutarsanız boynumun şu sırt kısmından göstereceğim. Yani nasıl tutacağınızı ben şimdi size göstereceğim. Bakın. Böyle tutarsanız yanlış olur. Yani zıplayarak kaçabilir elinize. O yüzden sırt kısmının şurasını bakın böyle tutacaksınız. Yoksa elinizi ısırır ama zehirli değillerdir. Yani ısırsa bile merak etmeyin. Zehirli değildir zaten. Beni 100 kere ısırmıştır. Tuttuğunuzda yani akvaryuma falan koyabilirsiniz herhangi bir şeye. Bu tarz videoların daha gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.